Köşe vuruşu Cafer vuruyor ve gol. Karşılaşmanın 5. dakikasında Cafer'in kafa golüyle Gençlerbirliği Ankaragücü karşısında 1-0 öne geçiyor. Yine Hayrettin. Uzun pası Sabotiç atak yapıyor. Sabotiç kaleciyle karşı karşıya vuruyor ve top filelerde. Karşılaşmanın 37. dakikasında Sabotiç'in golüyle durum 1-1 oluyor. Sabotiç topun üzerine geliyor, vuruyor ve gol. Karşılaşmanın 45. dakikasında Sabotiç'in penaltıdan attığı golle Gençlerbirliği karşısında Ankaragücü 2-1 üstünlük sağlıyor. Özcan köşe vuruşunu kullanıyor. Cafer kafayı vurdu. Filelere giden top karşılaşmanın 47. dakikasında Cafer durumu 2-1 yapan, 2-2 yapan golü atıyor. Hayrettin bırakıyor Hayati. Savunmanın arkasına attı Hayati. Tehlike olabilir Gençlerbirliği kalesinde. Rahim'in kendi kalesine attığı golle Ankaragücü 3-2 öne geçiyor karşılaşmanın 56. dakikası. İslam'dan sekti top, Sabotiç kaleciyle karşı karşıya, gol tehlikesi ve dördüncü gol karşılaşmanın 84. dakikasında Sabotiç'ten geliyor.
Ankaragücü için bundan önce de söylemiştim. Ligde herhangi bir düşme tehlikesi yok. Biz bundan sonra ilk 8'in içerisinde yer alacak takımız diye de söylemiştim. Arkadaşlarımız da, taraftarımız da, camiamız da biz buna layığız.